Herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Evet, sizlerle devam ediyoruz efendim. Şubat ayını konuşuyor olacağız. Hemen bir kadrajı şöyle bir düzgünleştirelim. Evet, Şubat ayı için kısa kısa açılımlarımıza devam ediyoruz. Tüm burçları bitirdikten sonra astrolojik sıralamayla diğer genel açılımlarımıza devam edeceğiz efendim. Evet, hemen niyetimizi alalım. İlahi ve pozitif kaynaktan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Mahlukatın nazarlarından gizlenen her ne varsa, gizli veya açık, kalpte veya zihinde, içeride veya zihinde tutulan hakikatı hakkaniyetle dile getirmeyi olmaya niyet ediyorum sevgili oğlaklar. Bir de destenizi bölelim ve tamamdır. Evet, oğlak deyince para akla gelmemesi mümkün değildir efendim. Bir tılsım sekizlisi, tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü, bir ay kartı, düşen diğer kartımız da değnek ikilisi. Peki, hemen devam ediyoruz efendim. Derviş kartı çok güzel. Bir değnek şövalyesi, kupa şövalyesi ve son kartınız bir kupa dokuzlusu. Şöyle sevgili oğlaklar, deste altında bir kılıç kraliçeniz var. Oğlak burçları için bir kalabalıklar, bir kutlamalar, organizasyonlar veyahut katılmanız gereken bir toplantı, bir kalabalıkların içerisinde bulunacaksınız. Strese geliyor olabilirsiniz ama olumlu yönden hani göze çarpacaksınız. Şöyle ifade edeyim. Hani böyle bir kalabalığın içinde olacaksanız ve konu sizi streslendiriyorsa şayet güzel şeyler olacağından bahsediyor. Olumsuz olmayacak. Belki bir toplantı, belki kendinizi anlattığınız, ifade ettiğiniz, belki de bir sunum olabilir. Buna benzer durumlarla güzel sonuçlar elde edeceksiniz efendim. Evet, devam edecek olursak bir hayaliniz var. Bu hayalinizde bir şey almakla alakalı olabilir. Kendinize bir zaman biçeceksiniz. Ben şu zamana kadar bunu alacağım. Araba, ev, belki de başka bir maddi külfet olabilir. Belki kişisel bir eşya da olabilir. Bununla ilgili kendinize biçtiğiniz zamanı alma ihtimaliniz var. Her biriniz kendi koşul ve imkanlarınızı 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz. Ona göre yol çiziyorsunuz. Mantık çerçevesinde planlar yürütüyorsunuz ve istediğinize kavuşacaksınız. Yani adım adım ilerlediğinizi gösteriyor açılımımız. Önemli olan şu, kararlarınızın arkasında durmanız gerekiyor. Kararlarınızı Devam ettirmeniz, vazgeçmemeniz çok önemli sevgili oğlaklar. Evet, devam edecek olursak efendim, sizinle inatlaşan bir insan var. Sizinle inatlaşıyorsa ki siz de aynı şekilde inatlaşıyorsunuz. Ama şunu fark edeceksiniz ki bu insan size zarar vermek adına inatlaşıyor. Sizinle hani biraz böyle sinir etmeye çalışıyor. Güya sizi sinirlendirip sizinle ilgili negatif bir etkiye varmış gibi insanlara bunu lanse etmeye çalışacak. İsminde bir K harfi olabilir. Onun inatlaşmalarına çok fazla karşılık vermeyin lütfen ve kendinizi çekmenizde fayda var bu anlamda. Ne kadar bilinçli ve olgun davranırsanız o kadar karşınızdaki insanın amacına ulaşamayacağına dair fark edeceksiniz sevgili oğlaklar. Evet, yeni bir şeylere alışmaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Belki yeni bir düzen, yeni bir iş yeri, yeni bir mesele, durum olabilir. Birinin çok üzüldüğünü fark ediyorsunuz bu aralar. Aile içerisinden birinin hem yeni bir duruma alışmaya çalışırken hem de sevdiğiniz bir insanın biraz üzüntülü olmasıyla birlikte gündeminiz oluyor. Onunla ilgileneceksiniz. Kendi hayatınızı bir şekilde düzenlemeye çalışıyorsunuz. Bu kişi hayırlara, ferahlara çıkacak. Onunla ilgili üzüntünüz bitecek. İkili vadeleri biraz daha çok gösteriyor. Bu arada bazı oğlaklar için şunu ifade edebilirim. Sizi özleyen, çok özleyen bir insan var. Ama diyor ki o kadar kötü şeyler oldu ki, kendi birbirimizi kırdık ki, aklınızdaki bir kişi olabilir. Gemileri yaktık. Çok kötü oldu. Aramız çok bozuldu. Evet, artık geriye dönüşü olmaz. Ama üzgün de gözüküyor bu kişi ve oğlak burçları için aşk hayatınızla ilgili üzüntülü gözüküyorsunuz ama çok da üzerinde durmamaya çalışıyorsunuz. Hani aşk sizi tüketip bitirmiyor. Hani öyle de bir mesele var. Genel anlamda daha çok sevdiğiniz insan, partner, o kişi daha böyle duygusal görünüyor. Haberiniz olsun. Evet, hilekarlık kartı da geldi ve son kartınız düşünen adam. Şimdi sevgili oğlaklar, diğer destelerden de biraz destek almak istedim. Birisine nasihat ediyorsunuz. Sizden yaşça küçük birisine ama hiç dinlemiyor sizi. Bir tarafı karanlık sanki uçurum gibi. Bak hata yapıyorsun, yanlış yapıyorsun dedikçe bu insan yanlışını devam sürdürüyor. Elinizden geleni yapmışsınız. Fakat daha da söyleyecek bir şey yok diyorsunuz adeta.
Bazılarınız için efendim sürpriz bir şekilde bir gelişme olabilir. Belki aşk hayatınızla ilgili olabilir. Birisi size gelip çok beğendiğini ifade edebilir. Çok şaşıracaksınız. Hoşlandığını falan söyleyebilir. Ummadığınız bir insan olabilir bu. Ya da çok zamansız gelir size bu durum. Yani açıkçası burada bir şaşkınlık var. Çok da karşılık vermiyorsunuz bu durumla alakalı. Evet efendim, çevrenizdeki herkesin, yakın çevrenizde şu an bulunduğunuz bütün insanların sürekli size böyle bir konuda baskı yapıyorlar. Arkanızdan da biraz çok eleştiriyorlar. Herkes aynı şeyi konuşuyor, ağız birliği yapmış gibi hep aynı şeyleri söylüyorlar. Bir kaçış yapacaksınız. Yani kaçış derken enerjinizi çekeceksiniz. Kendinizi kapatıyorsunuz. Artık duymak istemiyorum bu sözleri, bu eleştirileri vesaire. Çünkü huzursuz hissediyorsunuz kendinizi. Başka şeylerle daha çok ilgilenmek isteyeceksiniz. Böyle hobilerinize falan odaklanacaksınız. Bazılarınız spora başlayabilir. Belki bir eğitim alabilir. Belki de kendinize iyi gelen şeylerle ilgilenebilirsiniz. Fakat burada şu anki stresli durumdan derhal çıkmaya çalışacaksınız. Bunun bir çabasını göstereceksiniz efendim. Hayalleriniz var. Hayallerinizi bırakmayacaksınız. Peşindesiniz. Burada yaklaşık 2 yıl veya 2022'de de olabilir. Bir şey yapmak istemişsiniz, başaramamışsınız. O durum, bu mesele neyse tekrarlayacaksınız. Başaramadığınız bir konuda tekrar etme durumunuz var. Fakat bu defa başaracaksınız diyor sevgili oğlaklar. Evet. Şimdi alt sırayı sadece bu şekilde bir okumayı yaparsak diyor ki sevgili oğlaklar, açılımınızda gördüğümüz ve görmeye şaşırmadığımız eğer varsa şöyle söyleyeyim. Maddi anlamda gündeminiz, bakın iki tane erkek gelmiş. Bu kart sizinle ilgili güzel gelişmelerin olacağını ifade ediyor. Bu kalp tutan bir erkek aşkı temsil eder. Bu da parayı temsil eder. Belki geçmişte bir süreci özlüyor olabilirsiniz. Eskiden şöyle kazanıyordum, böyle hani ferah içindeydim. O yeni koşulları tekrar oluşturmak sizin elinizde. Bunu gerçekleştireceksiniz. Biraz da kadersel bir şeyler olmuş. Kayıplar yaşanmış, toparlanma ihtimali yüksek. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Bakın sabır kartı gelmiş.
Bu arada sevdiğiniz insan ya da yakın çevrenizden birisi sizden bir şey gizliyor, saklıyorsa o ortaya çıkacak. Sizden ne gizleniyorsa mesela böyle bazen öyle bir şey olur ki sevgili oğlaklar, hani hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz. Ayağınızın önüne düşer, dibine düşer. Gizlenen, saklanan durum, mesele her neyse. Bir şey öğreneceksiniz. Bu olumlu ya da olumsuz demiyorum. Burada önemli olan gizlenen bir şeyi öğrenecek olmanız yakın dönemde. Bir ay ya da bir hafta içerisini gösteriyor. Ve oğlaklar olarak efendim kendi yükselişinizi başlattığınız bir dönem. Yani şunu düşünüyorsunuz artık. Kimsenin eleştirisini, kimsenin negatif söylemini kabul etmiyorum, kulaklarımı tıkayacağım. Sizin eleştiriniz sizi ilgilendirir. Ben kendi yoluma bakıyorum, ben yükselişime inanıyorum, ben başaracağıma inanıyorum diyen oğlaklar. Evet, başaracaksınız ve sizin şöyle söyleyeyim, şükürle, teşekkürle ve şükranla ilerleyeceksiniz. Hayatınızda gelişecek olan az şeye de teşekkür ediyorsunuz. Onun çoğalması enerjisini destekliyorsunuz. Bu şekilde davranarak. Fakat böyle bir şey içindesiniz. Kabul içerisindesiniz. O kabul olurken bir taraftan o mücadeleyi de yapıyorsunuz. Yani kendinizi yükseltecek, güçlendirecek durumların içerisindesiniz. Bu iş, maddiyat gibi konularda özellikle gözüküyor. Aşk konusunda ise beklentiniz huzur. Huzuru buluyor musunuz? Mutlu oluyor musunuz? Tamam, devam edersiniz o kişiyle. Huzursuz musunuz? Mutsuz musunuz? İstemiyorsunuz. Olduğu yerde bırakıyorsunuz. Sizin hayatınızı, işinizi, gücünüzü genel anlamında etkileyecek olan çok sevdiğiniz birisi de olsa vazgeçme ihtimaliniz yüksek. Partneriniz, sevdiğiniz insan en önemlisi size huzurlu hissettiriyor mu? Huzurlu hissettiriyorsa devam ilerleyeceksiniz. Evet, burada huzurlu hissetmiyorsanız ayrılıklarda gözüküyor ama kendi isteğinizle gözüküyor. İstemediğiniz bir şey olmayacak. Sizin istediğiniz şekilde ilerleyecek. Fakat uzaklaşmak istediğiniz kim olursa olsun sizden uzaklaşamayacağını da bilmeniz gerekir. Yine yeniden yanınızda olmak için çabalayacak ve aşkta sizin tercihleriniz konuşulacak gibi görünüyor efendim. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartlarımıza. Rumi destesi diyor ki aşıklar kartı, aşkın binlerce tane dili vardır.
Evet, güzel geldi. Aklınızdaki bir beyefendi için dinliyorsanız diyor ki şu an bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum diyor aklınızdaki kişi. Şöyle tutayım, altyazıyı da biraz okursunuz, hatta ekranı durdurabilirsiniz. Aklınızdaki hanımefendiler de sizler için diyor ki sevgili Oğlak Burcu beyefendileri, dua, akışta teslimim, dualarımla güçlü buluyorum diyor. Aldık, kabul ettik sevgili oğlaklar. Hepinizin hayrına, şifasına olsun. Yeni açılımlarında görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.